Tişörtler falan filan her yer cıvıl cıvıl. Soru neydi? Bir saniyenizi alayım. Ben bir soruya bakmam lazım. Kaymakama bile yapsak içeri alırlar ya. Eğer siz de bizim gibi 90'lı yılların nesliyseniz, 90'lı yılların kuşağıysanız görmüş olduğunuz yer birazcık sizi duygulandırabilir. Hatırlıyorsunuz Julia Roberts'ın güzel filmi, romantik filmi Londra'da bulunan bir market içerisinde bulunan bir ney burası? <laughs> Aşk hikayesini anlatan film buradaki işte shop'ta geçiyordu. İsterseniz gelin biraz dolaşalım, neler varmış bu shop'ta. Neler yok ki, neler. Girmek de zor, acaba girmesek de şuradan mı anlatsam? <laughs> Kraliçeye getirdikleri hale bir bakar mısınız ya?
Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark.
Yani bunu Türkiye'de bir kaymakama bile yapsak içeri alırlar ya. Burası bir hediyelik dükkanı da mı? Aslında buranın kitapçı olması lazım değil mi? <laughs> Neler var? İşte İngiltere'de bir tanıdığınız varsa mutlaka sizin evinizde de bunlardan vardır diye düşünüyorum. Gayet benim arkadaşlarım da var. Yok diyen yalancıdır. <laughs> Ya da aynen cimriyim de diyebiliriz. Her yerde görebilirsiniz. İşte burada üniversite okuduğunuz zaman kesin üniversitenizin böyle bir sivitini veya kapşonlusunu, hoodiesini almanız gerekiyor. Bu bir adet. Çok benim ilgimi çeken şeyler değil. Umarım sizin ilginizi çekiyordur. Tişörtler falan filan her yer cıvıl cıvıl. Neyse biz işimize çıkalım, işimize bakalım. Ne konuşuyorduk? Soru neydi? Ben şimdi bir yandan o kadar şey var ki onu hatırlamaya çalışıyorum. Bir saniyenizi alayım. Ben bir soruya bakmam lazım. Ha, peki. Alakasızmış ama İngiltere'de dil okulu ücretleri nasıl? Bu videonun asıl konusu. Konumuza gelelim. Türkiye'deki gibi böyle kur kur alamıyorsunuz İngiltere'de dil okullarını arkadaşlar. Haftalık olarak ödemenizi yapıyorsunuz ve derseniz ki ben 4 hafta dil eğitimi alacağım, 4 hafta ödüyorsunuz. Derseniz ben 6 hafta dil eğitimi alacağım, 6 hafta ödüyorsunuz. Seçtiğiniz dil okulunda bir kur süresi genelde 6 ila 8 hafta oluyor. Ona göre nasıl bir eğitim istiyorsanız, mesela ben konuşacak kadar öğrenmek istiyorum diyorsanız bence en az 12 hafta almanız gerekiyor. Biliyorsunuz İngiltere'nin her şeyi farklı. Para birimi farklı, aksanı farklı, prizleri farklı, trafiğin akışı farklı. Bu dil okulu ücretlerinin hesaplanması da farklı. Burada aynı şekilde Çalıştığınızda haftalık para kazanıyorsunuz. Yaptığınız her şey haftalık hesaplanıyor. Evinizin kirası bile haftalık hesaplanıyor. 4 hafta, yani aylık ödeme diye bir şey yok. Eğer aylık ödeme yapmak istiyorsanız 4 hafta artı 2 gün baz alınarak toplamda 30 günün kirasını sizden istiyorlar. Ücretler de haftalık 150 pound diyebilir miyiz? 150 pound civarından başlıyor. Dil okullarının kalitesine göre devam ediyor diyebiliriz. Biliyorsunuz YouTube'a her gün video hazırlıyoruz ve videolarımızın konularını sizin yorumlara sorduğunuz sorulardan belirliyoruz. Bunun için merak ettiklerinizi aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Yurt dışına ışınlanmak için ise aşağıda bıraktığımız linke tıklayıp yurt dışına ışınlanabilirsiniz.